Çok güzel bir oyun oynayacağız. Hadi başlayalım. Anne.
Hadi başlayın anneciğim.
Ne haber kızlar?
Öyle atlama, buraya atla önce. Ha, bak şey gibi.
Şimdi biraz böyle.
Sonra gibi.
Hadi bakayım kızlar. Tuvana ile Arya'nın anneannesi, babaannesi birdir bir oynuyorlar onlarla.
Gel.
Atla bakalım Tuvana'cığım.
Şimdi böyle yapın. Şunu bundan hiç değmeden atlamamız
Bir.
Gel Tuni gel.
gerek. İki. Bana değebilir.
Tuva, Tuvana değiyor küçük o.
Bana de değebilir küçük olduğu için.
Hadi bakalım. Tuvana dene bakalım olabilecek mi? Tam alttan geç o zaman.
Dur tamam dur. Tuni gel geç. Gel annem geç sen.
Arkadaşlar rüzgar güllerimiz de karşıda. Astık biz onları. Uçuyorlar anneciğim. Bak bir bak uçtular.
Şimdi durdular.
Rüzgar oldukça uçuyorlar anneciğim.
Aferin.
Aferin.
Allah.
Sen de gittin sen de gittin.
Sevindi. İp yok mu burada?
Ne Ne yapacak ki lan?
İp yokmuş.
İpi sallayacağız, o da hoplayacak, zıplayacak da. Sallıyorsun ya onları.
He.
Aslında bunu alır.
Hadi bir takla atın onu da bir göreyim. Onları da çekeyim nasıl parende atıyorsunuz. Siz toplayın.
Hadi, hadi öyle yap.
Ama ama ben başka bir şey için bunu almıştım.
Tamam şimdi bir parende at. Görsün arkadaşlar sen nasıl parende atıyorsun.
Tuni ver şeker versene bana.
Kesin çekilmen lazım.
Anne kız. Şimdi Arya Derin parende atıyor. Wow! Oh my god. Oh, Tuvana da attı. Alkış ikisine de. Bir daha atın.
Hadi ama olsun, bir şey olmaz.
Biraz acıdı mı? Tamam geçer şimdi. Hadi Arya Derin dene bakalım.
Kafamı da.
Ne yapıyorsun teyzem? <laughs> O göbeği açıyor.
Tamam, atlama bitti diyor.
Aferin.
Hadi.
O da bitti.
Sıra bende.
Şimdi Sevil teyzesi de bize burada semaver yapıyor.
Çay.
Hadi sen.
Canlı. Sevi teyze.
Rüzgar güllerimizi yakından çekeyim arkadaşlar size bakın.
Bunu yere bırak, yere bırak.
Türk bayrağımız da var.
Şimdi biz bunun üstünden atlayacağız.
Şimdi bunun üstünden atlıyorlar.
Sonra siz yükselteceksiniz. Biz onun altından geçeceğiz. Biz üstüne atlayacağız.
Ha.
Yükselteceksiniz.
Gel Tuni gel otur. Çıktı bize.
Neden oturayım da? O da atlıyor ya.
Başına otur böyle tutacak, o zıplayacak.
Sonra ya babaanne lütfen. Bak nasıl yapacağız anne?
Gitmiş bir yere evlat.
Bak böyle yapacağım.
Ya babaanne. Lütfen ya.
Neden ama ne, anneannem de yere böyle, böyle yapacak.
Bak, hayır öyle yapmayacağız. Böyle yavaş yavaş yükselecek. Ya üstünden atlayacağız ya da altından geçeceğiz. Ama şimdi üstünden atlayalım. Bırakın. Tutmayın hiç, bırakın. Şimdi üstünden atla sonra bunu. Gel, gel yanıma gel. Şimdi atla. Böyle çıkıyor.
Evet, biz de işte.
Tam huş.
Hadi sıra sen.
Arkadaşlar Arya Derin ve Tuvana atlıyor. Sürünüyorlar.
Geç.
Ben üstüne atlayacağım.
Şimdi.
Bir, iki, üç, hadi Arya yapabilirsin.
Woo! Alkış.
Tam çekil. Çekildim.
Aferin kız, bacakları uzun oldu maşallah.
Son sende sıra.
Arkadaşlara bay bay yapın bakayım.
Bay bay.
Biz devam ediyoruz. Görüşürüz.